Merhabalar arkadaşlar. Kariyer yönetimi ve koçluk eğitimimize hoş geldiniz. Ben Ufuk Süreyya Gün. Arkadaşlar, bu eğitimimizde öncelikle doğru bölüm ve doğru meslek seçiminin öneminden bahsedeceğim. Sevdiğiniz işi yapmanız neden önemli ve nasıl mümkün olabilir? Ülkemizde en sık yapılan hatalardan meslek seçiminde ekonomik nedenleri yetkinliklerinizden önde tutmanın belki de ömür boyu yaratacağı sorunlar. O hatayı siz de yaptınız diyelim. İş işten geçti mi? Tabii ki hayır. Yabancı ve Türk girişimcilerden örneklendirmeler yapacağız. Ardından iş arama sürecine geçeceğiz arkadaşlar. İş arama sürecinde nelere özen göstermelisiniz? Çalışmak istediğiniz işletmenin değerleri ile sizin değerlerinizin uyumunun hayati önemi. Profesyonel hayatın ilk adımı özgeçmiş hazırlamada dikkat edilmesi gerekenler. En çok karşılaşılan hatalar, kariyer siteleri özgeçmiş filtreleme kriterlerini konuşacağız arkadaşlar. İnsan kaynakları profesyonelleri neden bazı özgeçmişleri fiziki olarak hiç göremezler? Ve iş başvuru süreçlerinden bahsedeceğiz. Kariyer nedir? Bireysel kariyer planlamanın hayatımızdaki önemi. Kariyerinizi planlarken düşünmeniz gerekenler. Kariyer unvan ilişkisi. Bireysel gelişim planı ve takibi. Kariyer yönetimi nedir? İşletmelerin kariyer yönetimi adımları. Etkili bir kariyer yönetim sisteminin çift taraflı etkileri ve kariyer gelişim araçları. Kişisel gelişim araçlarından olan profesyonel desteklerden koç, mentor, danışman ve terapist nedir? Bunlar ne iş yaparlar ve aralarındaki farklılıklar nelerdir? Hangi konularda hangisinden destek almalısınız? Ve en son iyi bir lider nasıl olmalıdır konuşup eğitimimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar www.ufuksgün.com adresine 2020 sonuna kadar ücretsiz abone olup hem tüm eğitim, makale ve röportajlarımızdan haberdar olabilirsiniz hem de diğer üyelik avantajlarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Abone olarak tüm eğitimlerimizden indirimli fiyatlarla yararlanabileceksiniz. Sadece üyelerimize özel ücretsiz eğitimlerimizden faydalanabileceksiniz. Yazarı olduğum kitaplara indirimli fiyatlarla sahip olabileceksiniz. Makalelerimize ve röportajlarımıza ücretsiz tam erişim hakkına sahip olacaksınız. Kariyer koçluğu ve mentörlük taleplerinizde özel fiyatlardan yararlanabileceksiniz. Mülakat ve değerlendirme merkezi uygulamaları öncesinde indirimli ve öncelikli online ve birebir prova imkanına sahip olacaksınız. Ve 2020 yılı sonuna kadar alanımızla ilgili ücretsiz online danışmanlık hizmetinden faydalanabileceksiniz arkadaşlar. Hepinize keyifli eğitimler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.